Evet, burada Yunanca yazılar var. Evet. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de
Gezeceğiz.
gece
Etrafımızı çekeceğiz. Arkadaşlar bugün hava çok güzel. Biraz etrafımızı dolaşalım dedik. Siz de bizim yaşadığımız yeri bir görün. Değil mi? Tamam.
Hadi sen önden yürü böyle yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar. Bu Enez Kalesi. Değil mi bir tane? Şimdi kaleye gidiyoruz. Oradan da göle geçeriz. Evet, bizim kalemiz.
Arya seni duvarda yürüteyim mi?
Bugün hava çok güzel. Aynı bahar gibi.
Gel.
Baba.
Baba.
Bak.
<laughs>
Dikkat et kafana iyi.
Şimdi
Ay kadının telefonunu almadım. Sana onu verecektim.
Öyle. Bu taraf sınır arkadaşlar. Bu da bizim babacığım.
baba gel kalenin içini gezelim mi?
Ha, şimdi kalenin içine gireceğiz.
Hayır, bu kalenin içini şimdi değil.
Şimdi öbür tarafta ya girişi babacığım.
Ne?
Girişine gidiyoruz.
Ah, bak buradan gitsen.
Araba gelir böyle.
Biz kaldırımda gidelim.
Hı?
Biz kaldırımda. Araba nasıl geçti?
Normal geç.
<laughs> Gel buradan insene bir tane.
Normal iyi. İlla yaptığın. Aa merhaba.
Aa. <laughs> İnek. Oh, korktu.
Korkma korkma korkma.
Korkma.
Süte bak hadi azıcık sağsana. Pışt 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 pışt. Taze süt. Değil mi? Çok memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bak şunun güzelliğine bak, güzel.
Güzelliğine bak güzelliğine.
Benim taklidimi yapma.
Anne, yuvarlaktan gidelim mi? Çok kolay. Ha? Baba, şöyle gidelim mi?
Babacığım.
Çok güzel.
Şu yazıyı bir çekelim bebeğim.
Anne, şu yuvarlaktan gidelim mi? O yoldan çok güzel o.
Oradan da gideriz. Gel şu yazıya bakalım ne yazıyor.
Ben kendim.
Bakalım. Kale. Akropolis.
Balkanlardan gelen barbarların engellemek için yapılan kaleymiş.
<laughs> Bakayım. Ha.
Baba.
Bak burada Trak askerleri var.
Evet, bunlar Trak süvarilerini temsil
Biraz kabartma.
Anne baba gel.
ediyormuş.
Baba.
Heh. Çık bebeğim. Çok güzel. Gel girelim içeri Arya.
O da bir demir.
Yapma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ben en çok şurası.
Baba ben taşı. Anne, şuraya gidelim.
Evet.
Baba.
Geliyorum bir tane. Dikkat et.
Gel. Ver elini.
Bu çukurda ne varmış Arya?
Anne, şuraya gidelim mi?
Orası çok yüksek anneciğim, çıkamayız.
Şuraya gidelim. Gel ama gidelim gel.
Çıkalım.
Bu taraf hala restorasyon aşamasında.
Gel. Kötü kraliçe. Prensesi kuyudan al.
Kraliçe bu oradan atmış.
Bakar mısın anneciğim? Bu çok aşağıda aslında. Bu artık kalenin en üstü. Görüyor musun? Bak daha aşağıda asıl yeri orası. Kapıları orada.
Biraz gidelim anne.
Bak şurada böyle bir yer varmış. Ev gibi, o yıkılmış.
Anne bak.
Canım.
Evet arkadaşlar, bu karşı taraf Yunanistan. Orada Meriç Nehri var. Bu Enez Gölü. Arkasında deniz var.
Anne gel oradan.
Burası neymiş acaba?
Şapel.
Şapen arkadaşlar burası. Ne anlama geliyor bilmiyorum ama.
Orada şeyini okuyacak ya.
Anne şuraya bak.
Kral mezarı yani. Kilise gibi.
Ha, kral mezarı.
Anne şuraya bakayım.
Burası kilise, onların önemli yerlerinden biri hala. Baksana.
Kilise, asıl kilise şu karşıda, orası restorasyon aşamasında, içeri almıyorlar.
Düşünsene buraya gelip böyle dua ediyorlar. Bak burada böyle varmış. Bak bak bak. Buraya gelip böyle dua ediyorlarmış. Şurada kilise inşa ediyor.
Evet, burada Yunanca yazılar var.
Hayır, burası da işte kiliseleri. Bak şurada ocakları falan var. Her ya fırınları var şu tarafta. Gel. Şuradan geçiliyor muydu? Fırınları var.
Anne.
Heh.
Gel anne buraya. Anne.
Mezarları ama bu. Fırınları mı?
Bakın.
Bak orada. Dikkat et taş düşmesin bir yerine.
Arkadaşlar karşıda Meriç Nehri görünüyor.
Orada bir şey yok. Ne kadar derin gördün mü anneciğim?
Hayır oradan bakacağım.
Bir tane ağaç. Bak burada mezarlar var. Burada.
Aa, arkadaşlar burada eski mezarlar varmış.
Burada. Aşağıda. Kral. Kralın yakınları. İşte sarayın ileri gelenleri.
Anne şu köprüden geçelim mi?
Dönemin önemli düşünürleri.
Dün buraya gelmiştik aslında.
Evet. Ve benim en sevdiğim yer bu.
En sevdiğim yer Arya burası.
Çok güzel görünüyor.
Buradan çıkarız. Gel.
Baba merdivenlerden inelim.
Hangi merdivenlerden?
Şunlardan.
Ama bu tarafa gideceğiz babacığım. Şu tepeye çıkacağız.
Sonra oradan ineriz, tamam mı?
Baba gel aşağıya.
<laughs> Aşağıya gidiyorum ben.
Şöyle bakıyorlar. Sonra oku geliyorlar. Şşt, ok bir gidiyor tak kafasına tak.
Evet arkadaşlar, karşı taraf Yunanistan. Evler görünüyor. Kameradan seçiliyor mu bilmiyorum ama.
Baba gel. Gel
Evet, çok güzel.
Enez'in kaleden görünümü.
Bizim ev de görünüyor Arya, gel gel. Bizim ev görünüyor. Bak şu yeşil evin yanındaki bizim ev var ya. Bak park görünüyor buradan. Gel bak, çocuklar oynuyor. Bak parkı görüyor musun? Çık. Bak şu mavi yer. Çatı orası park işte, bizim park. Evin önündeki. Bizim evin önündeki büyük ağaç görünüyor. Burada işte buraya gözcüler çıkıyormuş hala. Buradan izliyorlar. Nereden geliyorlar.
Bu yol çok güzelmiş her yer.
Bu tarafa gidiyor.
Ha, kalenin arkasından gidiyoruz şimdi. <laughs> Yoruldun mu?
Efendim? Tamam babacığım.
Bakar mısın? Buraya çıkılabiliyor.
Bak Arya, bu da çok güzelmiş. Görüyor musun kalem parçası?
Baba.
Efendim?
Bir şey var.
Ha, çok güzel. Kemer var ha burada.
Baba.
Efendim?
Bak şuradan gidelim.
Evet, buradan geçiş varmış içeri babacığım.
Kıyıya kenara şöyle.
Şimdi göle doğru iniyoruz arkadaşlar.
Kenara gelin.
Nereye geldik babacığım? Ha? Ne arıyorsun sen cebinde? Neymiş o? Bakayım.
Para benim para.
Oo, ne alacaksın onunla? <laughs> Su mu alacaksın?
Çocuğum.
<laughs> Evet arkadaşlar, göle geldik.
Küçük.
Ama sazlıklardan görünmüyor.
Bana baba.
Enez Gölü'ne denizden akıntı olduğu için deniz balıkları da var. Tatlı su balıkları da var.
Sen gidebilirsin. Ne? Baba.
Şurada kocaman bir şey var. Şuradan mı balık mı?
Anneciğim. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, burası Has Yunus Bey Türbesi. Yunus Bey Fatih Sultan Mehmet'in komutanlarındanmış.
Anne girelim mi?
Ne çıksam?
Ha? Girelim mi sen? Hatırlayalım mı?
Gel mezarda mı?
Hı hı. Hatırlayalım mı?
Kral Kızı Bazilikası'na gidiyoruz. Tarladan geçiyoruz.
Baba, bak sonra göle gideceğiz mi?
Efendim. O tarafta da var göl bir tane. Orada bir tane daha tarihi yer var ya, orayı görelim.
Hı hı. Kesin orada altınlar var.
Arya, gölde flamingolar var babacığım.
Benim en sevdiğim yer burası.
Evet arkadaşlar, Kral Kızı Bazilikası'na geldik. Şimdi burayı gezelim beraber.
Baba, şuraya mi?
Baksana. Buralar şey herhalde.
Burası çok ilginç.
Baba.
Efendim?
Gel.
Geliyorum bir tane.
Benim peşimden gel.
Dikkat et çukurlara falan.
Orası çukur, aşağıya düşersin.
Aa, bak Arya, su dolmuş orası. Arya, baksana çok ilginç. Bak ne güzel orada şeyler var.
Bakmıyor.
Neyse Arya. Pencere gibi. Diken onlar bir tane, dikkat et.
Nereye oturdun?
Bak burada merdivenler varmış Arya, görüyor musun?
Buradan giriyorlarmış.
Böyle aşağıya.
Hamam gibi bir şey mi acaba?
Anne gidelim mi? Merdivenlerden. Ay o yani su mu?
Evet arkadaşlar, bazilikanın tarihi Romalılara kadar gidiyormuş. Şöyle yazıyı da çekeyim. Ne yapıyorsun bir tane? He? Böğürtlen mi topluyorsun sen? Oo. Arya böğürtlen topluyor. Ama kalmamış ki, çok az var bir tane.
Ah.
Ben buldum. Anne ben buldum. Anne ben buldum. Baba.
Efendim?
Nasıl?
Hani orada yok ki. Yok ki babacığım onda.
Ama ben görmüştüm.
Yok yok. Ha dur ben gördüm şimdi. Dur alayım ben sana.
Eksi eksi.
Hop. Ah. Dur bir tane daha var. Ah, bu biraz parçalandı ama. Avucunu aç. Hı. Afiyet olsun.
Bir tane daha.
Babacığım.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Görüşürüz. Ya şimdi evde de sünger bob yapacağım. Bye bye.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Bakın.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>
Telefon açacağım.
Tamam. <laughs>